Evet, hattımızda İbrahim Bey var. Alo.
Alo.
Merhaba İbrahim Bey.
Merhaba.
Ne almak istiyorsunuz ve kaç para?
Ev almak istiyorum ben de.
Kaç paralık ev?
O 150 bin lira.
150 bin lira.
Evet.
Peki hemen gelelim para durumunuza. Gelir ne kadar?
4,5.
4500 lira. Gider ne kadar?
2000.
2000. Peki borç var mı?
Borç yok.
Borç yok. Birikim?
1, 2, 25. 25 bin.
25 bin lira var.
Evet.
Evet, bugün size hemen bir red veriyorum. Çünkü 150 bin liralık bir evi satın alabilmek için bunun 1/4'ünü peşinat olarak bankanın karşısına koymanız gerek.
Evet.
Burada aman vazgeçmeyin, 25 bin var. Bunu böyle 40'a tamamlarsanız 150 bin liralık evi alabilmek için peşinatınız olmuş oluyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.